Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Daha önceki derslerde takip ettiğimiz kitaba devam edeceğiz inşallah. Kitabın ismi İman ve Küfür Muvazeneleri. Kaldığımız yer on yedinci söz. Orada da kalbe Farsî olarak tahattur edilen bir münacat giriş yapmıştık. Şimdi konuyu hatırlatalım inşallah, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ya Rab, tevekkülsüz gafletle iktidar ve ihtiyarıma dayanıp derdime derman aramak için cihat-ı site denilen altı cihette nazar gezdirdim. Ma teessüf derdime derman bulamadım. Manen bana denildi ki yetmez mi dert derman sana. Evet, konu bu. Önce nasıl bakıyor? Tevekkülsüz, gafletle iktidar ve ihtiyarıma dayanıp derdime derman arıyorum. Aradım. Altı cihet, geçmiş, gelecek gibi. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim inşallah. Ondan dahi nazarı çevirip arkama baktım. Şimdi de diyor, evet, arkama baktım. Gördüm ki esassız fani bir dünya, hiçlik derelerinde ve Adem zulümatında, zulümatında yuvarlanıp gidiyor. Derdime derman değil, belki vahşet ve dehşet zehrini ilave etti. Nereye bakmış? Gördüm ki, nazarımı çevirip baktım ki, gördüm ki esassız, değil mi? Esassız, fani bir dünya. Nasıl bir dünya? Fani, geçici, esassız, temelsiz, yani temeli olmayan. Esassız fani bir dünya, hiçlik derelerinde, hiçlik derelerinde ve Adem zulümatında, Adem yokluk karanlığında yuvarlanıp gidiyor dünya. Derdime derman değil, belki vahşet ve dehşet zehrini ilave etti. Bu da evet, derdime derman değil, belki vahşet ve dehşet zehrini ilave etti. Dehşet ve vahşet zehirini ilave etti. Nasıl bakıyor öyle görüyor? Tevekkülsüz gafletle iktidar ve ihtiyarına dayanıp bir şey, o şekilde bakıyor. Şimdi de haşiye diyor. İman o zulümatta yuvarlanan dünyayı, değil mi? O karanlığın içinde yuvarlanıp giden dünyayı Vazifesi bitmiş, manasını ifade etmiş, manasını ifade etmiş, vazifesi bitmiş, manasını ifade etmiş. Neticelerini kendine bedel vücutta bırakmış. Mektubat-ı Samedaniye ve Sahaif-i Nukuş-u Sübhaniye olduğunu gösterir. İman nasıl gösteriyor onu? İman o zulümatta yuvarlanan dünyayı, o karanlığın içerisinde yuvarlanan dünyayı nasıl gösteriyor? Vazifesi bitmiş, görevli, o vazifedar olan dünya, vazifesi de bitmiş, manasını ifade etmiş, manasını da ifade etmiş, neticelerini kendine bedel vücutta bırakmış. Evet, neticelerini de bırakmış vücutta. Kendine bedel, çünkü kendisi kendisine bedel vücutta bırakmış. Mektubat-ı Samedaniye. Mektubat-ı Samedaniye ilahi mektuplar. Dünya ilahi mektuplar gibi. Bir kitap gibi aslında. Ve Sahaif-i Nukuşu Sübhaniye. Sahaif-i Nukuşu Sübhaniye. Yani Sübhan olan Allah'ın nakışlarının sahifeleri. Sübhan. Sübhan olan Allah'ın e, Nukuşu Sübhan olduğunu gösterir. Sahaif-i Nukuşu Sübhani olduğunu gösterir. Sahifeleri. Değil mi? Allah'ın o nakışlarını koyduğu sayfa. İman o şekilde gösteriyor dünyayı. Bu dersimiz de bu kadar olsun inşallah. Diğer derste kalacağımız, kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah.